Baba, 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 Nisa, baba, ne oldu? baba, baba, baba. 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 baba. Baba, Aa koridorda kori kori. mı? Aa kapı, kapı da açık kaldı. Kori. Aa, evet. açık kaldı. Aa. Aa, ses Aa bir dakika dur miyavlıyor. Aa bu dev kara kedi olan. Evet, evet. Aa dev kara kedi geliyor. Kapıyı ört. Kapıyı ört. Kitle. Kitle kitle. Nasıl kitleyeceksiniz? Kitle. Ya şu an kapının anahtarını nereye koyuyorsunuz bilmiyorum ya. Tam kapının önünde ya. Kapının önüne şey kadar bakalım. gelmiş? Aa evet. aklıma bir şey geldi. Evet, evet doğru söylüyorsunuz. Abur cuburlar. Abur cubur almıştık marketten. Tamam marketten abur cubur almıştık. Evet, evet evet. Getir baba, getir. Kopek köpekten korkar mı? Hayır be. Onun oyuncak olduğunu anlar. Evet, ne var marketten baba, aldıklarımızda? Bakayım. Dökün dökün buraya dökün. Tamam, dökün. Ben. Hepsini atacağız. Verelim yesin. Heh. Evet. Eee. Evet evet. Aa bunlar. Tamam. Bunları Kara Kedi'ye vereceğiz. Boku. Bir, tamam. tane, süt bir tane sürpriz yumurta, iki tamam. Tane. Tamam. Aa, sürpriz yumurta var. Bir Nasıl de sürpriz yumurta var. Şeker var. Aa, evet, süt, Tabii sütü içer. Ya. Evet, pipetini çıkartalım. Süpü. Bak bak, ne yapalım biliyor <laughs> musun? Ya. Pipetini tak. Evet, Nisa bunun pipetini tak. Melisa, pipetini tak onun. Sütü içecek şimdi o. Evet. Kapının. Kapının önünde. Evet pamuk şekeri de yiyebilir. Aa dana ne bunu yalar. Kedi bunu yalar. Evet, kedi ha, var ya kara taktım. kedi bunu seviyor. Hah tamam şimdi kapıyı açacağız. Kediye bunu içireceğiz tamam mı? Nisa hazır olun kapıyı açıyoruz. Ben size zaman kapıyı açın tamam mı? Anam. Kara kediye vereceğiz abur cuburları. Anam. Bir, evet. iki, üç aç. Açtım baba. Aa gelmiş. O gelmiş burada. Evet, bu nasıl bir denk kedi. E, nasıl şişko bu. O e, şuna bakar mısınız? Ne e, kadar baba, kalmış Bir saniye bu ne yemiş? Melisa. Bilmiyor. Nisa neyi ne yedi, ne içmiş mi? bu o? Tamam, Nisa şimdi süt var ya, süt. Hah, evet o. o onu kedinin önüne doğru it. Bak bakalım süt var mı? Birazcık yere dök bakalım içinde var mı Nisa? Dök dök yere dök. <laughs> hah, hah, var mı? Tamam. Hah, şimdi onu böyle yerde iteceksin tamam mı? Kedinin önüne. Hah, bakıyor şimdi sağ sola doğru bakıyor. İttir şimdi. It it it. Çok güzel. <laughs> hah, biraz daha git. Tam böyle eşeğe doğru götür. Götür götür götür. Çok güzel. Tamam Nisa bırak oraya. O bakıyor. Hadi iç sütü. Hadi Sütü sana bıraktık hiç. Ama süt olduğunu mı ki. Süt olduğunu anladı yere de döktük kokusunu aldı. Ah kokusunu aldı Nisa evet. Melisa. Kokusunu aldı etrafta arıyor. Nisa biraz daha dök. Yeri biraz daha dök Nisa. Sütü al biraz daha koksun koksun. Hah dök oraya. Dök dök dök. Dök Nisa evet. Biraz daha dök. Dök dök dök, dök. koksun iyice koksun. Ah süt kokuyor şimdi. Hah tamam koy oraya süpersin. Hadi kedi al şunu. Hadi, o kokluyor. O koktu. Nisa koktu. Evet koktu koktu. Hadi. Baba, Nisa. Mu? Bilmiyorum. Bence gelip onu içmesi lazım. Pipetle taktık. Evet. Nisa. Nisa. Şey at önüne. O neydi? Pamuk şekeri. Salla. Yuvarla önüne. Yuvarla. Sütün yanından yuvarla. Hadi at. Bir iki üç. Ay, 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 hayır at. Ne? Melis at. At önüne. Ay. At Nisa. Atamadın. Baba, tamam çok güzel. Ay. O, tam önüne düştü. Hadi. Al ya şunu. Hadi. O yemiyor. Nisa. Öbürlerini. Danı ne? ne? Ha, at. Evet, yalnız oraya pamuk şekerinin öbür tarafına. Süt döküldü. Hadi yere kaldır. Ha. Hadi. Ah, almıyor. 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 Ben dedi. Çikolata at. Bir tane çikolata at. Nisa. Çikolata. Ha, onu at. Çok güzel. Ya biraz daha ileri atsana Nisa. Pamuk şekerin yanına. Nisa. Pamuk şekerin oraya. Süper. Ha. Harika. Otam oh, önüne düştü. Ya yerde yerde ne havaya bakıyorsun? Çok değişik ya. Çok acayip bir kedi. Cins mi bu? Anlamadım. Tasma var mı ya? Tasma takıp yakalasak. Evet. Ah evet Nisa. Onu da daha... at. Dido. Onu yer. O nereye gitti? Arkasına doğru mu? Arka Vallahi altında var. kaldı. Arka hadi da. altında ya. Görsene şunu. Ha, ne var? Nisa ne kaldı? Sürpriz yumurta. Ah, yer mi? Aa Melisa Nisa yemiyor sürpriz yumurta. Daha daha yer belki. Ay yiyecek gibi dur. Aa, bir saniye yapayım. durun. Yapalım. Ha, biraz daha it. Evet doğru söylüyorsun. Biraz daha it. Hah hadi. Koyakta. Ya bu nasıl bir kediymiş? Oy. Ay iyi, olmadı. Ha, tamam kalsın çok güzel yerde evet orada güzel durdu. hadi o oh, yiyecek yiyecek baba, baba. yiyecek, yiyecek. açsak mı baba evet doğru söylüyorsun aç aç Nisa aç onu Nisa. aç aç Nisa Keki aç Nisa çabuk aç o tarafta bakıyor biliyorum. açtın mı Ulan, tamam tamam çikolata kokusu yayılır şimdi at o kokladı bile Nisa at önüne at hadi ha güzel yerde mi? çok güzel hadi ya ye şunu. Aa, bir saniye durum arıyor arıyor kokladı. Kokladı insan. Merisa görmüyor mu bu kedi? Aa görmüyor gibi. Kokuyu aldı. Aa, aa bir şey diyeceğim. Utanıyor mu yoksa? Katıyor tek. Aa doğru söylüyorsunuz. Evet bizden utanıyor olabilir insanlarız ya. Şimdi o da çekiniyor olabilir. Ne yapalım biliyor musunuz? Kapıyı örtelim bence. Aynen. Evet ben sana üç dediğim zaman Melisa tamam mı? Ama hızlıca örteceksin. Evet. Nisa sen ayağa kalk orada. Melisa, Melisa kapıyı çek. Nisa hazır mısın? Üç dediğim zaman Melisa kapıyı sen örteceksin tamam. hızlıca. Bir, iki, üç. Örttüm tamam, baba. Tamam örttük. Ört, ört. Ör. İyice çekin. Evet. Ha, kapıyı da örtün. Evet. Ya inşallah alıp gider. Evet. Birazdan baba. bakalım. Birazdan bakalım hangilerini alacak. Yiyor. yiyor mu? Evet. Hangisini yiyor? Baba süt içiyor. Aa sütü mü evet, içiyor? Baba, süt evet. Sütü içiyor mu? Aa demek ki var ya bizde şey çekiniyormuş. Evet. Keke. Keke mi başladı? Evet, baba. Aa var ya aklınıza iyi geldi. Demek ki bizden çekiniyormuş bu. Aa, evet. Aa, bu ne yaptı? Aldın. Ne yaptı? Ne yaptı? Içine Ağzını aldı gidiyor mu? Evet. Bakalım gelin hadi açıyoruz kapıyı. Baba. ne yapmış? Mı? Gitmiş mi? Baba. Ne yapmış? Baba. Almış mı? Aa. Tabii, tabii. Benim. Evet. Kapıyı da mı kapatmış? Evet, aa, aa, şu tablete bak. bak kitle, kitle. kitle kapıyı. Bilmiyorum. Aa tablete bakar mısın? Nisa telefon. Telefonu. şarja tak bakalım Nisa götür şunu şarja tak. Nisa. Bilmiyorum şarja tak <laughs> bakayım diye. Baba çalışmıyor. Çalışmıyor düşünürseniz çalışmıyor. Evet, Allah tablet ne hale gelmiş. Baba benim tablet kurtuldu. Melisa ya. <laughs> Şuna bakar mısın? İç organları çıkmış bunun. Önüne bak ne var önünde? Anam ekran gitmiş. Anam tablet artık gitti ölmüş bu. Nisa sen bunu şarjda tak bir dene tamam mı? Belki tamam, çalışabilir. Baba. Kırılmamış bir yeri. Tamam, Seninki gitti. Ya bilmiyorum ki hiç sanmıyorum. Melisa şuna bakar mısın? Ver kabloları görünüyor. O takıldı mı? Yok. Vallahi çok da çalışacak gibi durmuyor. Evet. Neyse sen bunu götür tamam mı? Tamam. Tableti bir şarjda tak bakalım belki çalışır. Tamam. İkiniz de şarjda takın. Tamam bir yarım saat şarjda dursun. Hı -hı. Hadi götürün şarjda hadi. Tamam.